Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, dün akşam saatlerinde reisimiz rahatsızlanmıştı. Sara dediler, kustu dediler, olabilir dedik, insanlık hali. Midesi bozulmuş dediler. Sonrasında da kalple ilgili bir problemin olduğunu Çin tarafından, Çin medyasından öğrendik. Sosyal medyada böyle bir haber oldu. Gerçekten olaylar böyle mi? Günün öne çıkan haberleri başlıyor. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Efendim, TOGG'la ilgili skandallar her geçen gün büyüyor. Malum 300 bin kişi mi sıraya girmiş, herkes TOGG alma derdine düşmüş. Millette para çok. Biz de anca haberini yaparız. Tabii bunlara mesaj geliyor. Efendim çok talep olduğundan dolayı, şu problem olduğundan, bu problem olduğundan dolayı araçların elinize teslim edilmesi biraz aksayacak. 2 ay sonra, 3 ay sonra, kimisine Haziran, kimisine Temmuz, kimisine Ağustos, kimisine Aralık. Yani kimisi diyor ki efendim istediğin pakete göre falan. Şimdi ister istemez <laughs> arkadaşlar ya bu bakanlar bu şekilde binebiliyorlar. İyi de vatandaş binemiyor. Madem arabaları ürettiniz, yaptınız, şehir şehir gezdiriyorsunuz. Vatandaş alamadıktan sonra, binemedikten sonra ben ne anladım bu işten diyor. Mustafa Varank da diyor ki bizim bindiklerimiz normal vatandaşın bineceği arabalar değil. Bunlar iki motorlu TOGG. He, bunlar çift motorluymuş. O zaman vatandaşın bineceği de tek motorlu oluyor. He. Peki bu arabalar Türkiye'de üretilmiyormuş. Nerede üretiliyor? Nereden alıyor? İtalya'dan mı alıyorsunuz? Pininfarina şirketi İtalyandı değil mi? Ama üretim yeri neresi? Şimdi sen senin için iki motorluyu yurt dışından özel ürettirip getiriyorsun ama Türkiye'de bir fabrikan var. Buradan da normal vatandaşlara üretim yapıyorsun. Çocuğun bir tanesini götürmüşler. Çocuklar daha şu kadar he. Yani vardır 6-7 yaşında. Çocuğun hayaliymiş. He. Babasının elinden tutmuş güle güle gidiyor çocuk. TOGG'un yazısı fabrika falan. Önüne 3-4 tane araba koymuşlar. İçeri giriyor çocuk. Hiçbir şey yok. Üretimi gösterme göremedim videoda. Ha, video kesikse, parçalanmış bir videoysa eyvallah. Bir tane duvar koymuşlar. Cama araba resmi çiziyor. Sonra arabanın yanına gidiyor. Tekerine bakıyor. Babayla altına eğiliyorlar, bakıyorlar. Bir de o çıktı ortaya. Yani cehalet mi diyeyim, ne diyeyim anlayamadım. Araba orada gidiyor, vatandaş arabanın lastiklerini temizliyor falan. Altına eğiliyor falan. Bakan Varank'ın arabasının altına eğiliyor, inceliyor. Ya siz buna inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz ya? He?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakan Mustafa Varank'ın arabasının altına eğilecek. Ve oradaki korumalar morlara müsaade edecekler. Ayarlanmış ya. <laughs> Allah Allah. Böyle bir şey olamaz. Yanından geçemezsin. Bakanın elini sıkmak istesen engelliyorlar. Sen gidiyorsun araban, lan Allah göstermesin. Hep iyi yönden düşünüyoruz ya, işte ne güzel vatandaş. Adam bomba koyar, her şeyi yapar. Her şey olabilir. Yani bunların hepsini düşünün. Onun için şu yapılanlar bana bir tiyatroymuş gibi geliyor. Biz böyle düşündüğümüz zaman da suçlu oluyoruz ama maalesef ülkeniz böyle yani, ne yapalım? Gabar, gabar, bu nasıl gabar? Hem gaz çıkıyor hem petrol, aman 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 aman. <laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir uzun havayla girdik. Allah verdikçe veriyor. Reisimizin görüyorsunuz bereketi. Gabar. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan diyor ki Gabar'da diyor 1 milyar dolarlık diyor gaz bulduk diyor. Aynı gün Süleyman Soylu da diyor ki Gabar'da diyor petrol bulduk. Hem de Suudi Arabistan kalitesinde. Ne yaptınız acaba? Aldınız içtiniz mi? Benim çayı içmem gibi. Baba ya. Baba bu bildiğin baba. Suudi Arabistan kalitesinde baba. He? Şimdi bir karar verelim mübarekler. Gaz mı petrol mü? Tamam mı? Sonra millet diyor ki yalan söylüyorsunuz. Ondan sonra milleti mahkemeye veriyorsunuz. Yani bir karar vermek lazım. Ha dil sürçmesi deyin, bir şey değil. Millet sizi yalanlamaz. Ama ben bunun yalan olduğunu düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan yeryüzünde AKP'lilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı. Bundan dolayı da bir toprak parçası içerisinde hem gaz hem de petrol çıkartabilecek bir güce sahip. Bu böyle bir mübarek. Tabii. Mesela reisimiz Recep Tayyip Erdoğan yıllarca bak Amerika'da bir tane yeşil ot yoktu, bitmiyordu. Amerika çöldü. Çöldü Amerika. Daha 2 sene önce, 3 sene önce reisimize yalvardılar, gel dediler. Reis ne olur gel, Allah rızası için gel dediler. Yani bir rahmet gelsin, bir bereket gelsin bak. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Amerika'ya gitti. Daha uçak havada inmeden ne oldu arkadaşlar? Ya arkadaşlar anında yağmur yağmaya başladı. Joe Biden, Putin. Putin nereden çıktı la? Beni andı. Trump, bütün <laughs> hepsi toplandılar. Tam her halk çıktı sokağa. Şükrediyorlar, ellerini açıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan. Yes, no falan filan. <laughs> <laughs> Lan arkadaş. <laughs> Halk kiliselere koştu. Erdoğan Erdoğan diye inletiyor etrafı. Siz bunları bilmezsiniz. Siz cahilsiniz. <laughs> Allah. Lan arkadaş. Niyeyse gülme geliyor bana. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bende böyle gülme şeyi var. Sürekli her şeye gülüyorum yani. <laughs> Şimdi bunlar <clears throat> buradan gaz mı buldular? Petrol mü buldular? Hala oradayız. Allah Allah. Var mı? İşte abi görüyorsunuz. Ya işte. Hala Kılıçdaroğlu diyenler, Kılıçdaroğlu'nun peşinden koşanlar. Bugün iktidarda Kılıçdaroğlu olsaydı Gabar'dan ne gaz çıkardı ne petrol. Çıkartamazdı demiyorum. Bak toprağın altında o gazın oluşması bile reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'a olan aşkından dolayı. O petrolün toprağın altında oluşması bile reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'a olan sevgisinden dolayı. Nihat Hatipoğlu'nun müziklerini şunun arkasına bir koyabilsek var ya, yemin ediyorum milyonlar izlerdi işte. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hastalığı. Erdoğan'a ne oldu? Canlı yayında bir anda rahatsızlanan Erdoğan, soruları soran gazetecilerin yüz ifadesine bakılırsa Metin Cihan'ın da dün söylediğini haber yapmıştık. Erdoğan kusmuş. Ama durum öyle kusma gibi bir durum değil. Ahmet Nesin de diyor ki Sara nöbeti olabilir. Belli ki bu gazeteci arkadaş da hayatında hiç o krizi geçiren birini görmediği için dondu kaldı, hareket edemedi. Eyvah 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 sesleri geldi. Dün akşam saatlerinde Çin tarafından orada sözde Erdoğan'ın kalp krizi geçirdiğine dair bir haber yapılmış. Çin bu haberi nereden aldı? Oraya bu haber nasıl ulaştı? Senin medya kuruluşlarından, muhalif medyanda böyle bir haber duyulmazken bir anda Çin'den böyle bir haberin yapılması, anında yalanlama geldi. Erdoğan kalp krizi geçirmedi. Erdoğan'ın durumu iyi. İşte Fuat Oktay Erdoğan'ın yerine katılıyor programlara. Birkaç gün dinlenir, bir gün dinlenir. Yarın aramıza döner algısı var arkadaşlar. Bunlar söyleniyor. Durumu nasıl bilmiyoruz. Kalp krizi geçirdi geçirmedi bilmiyoruz. Ama şöyle bir durum var. Zaten yaşı 70'in üstünde. 70'in üstündeki insanlarda kalp krizi olağan bir şey. Yani burada farklı bir şey olması lazım. Karşı tarafın o hale gelmesine sebep olan, yani işte sara nöbetlerinde ağzından tükürük gelmesi falan, işte hapının verilmesi, ben bilemiyorum, gerçekten akıl alır gibi değil.
Allah şifa versin demek lazım. Allah şifa versin diyelim. De dönüp bir de şu soruyu soralım arkadaşlar. AKP'ye oy veren, Erdoğan Erdoğan diye 7/24 ortalığı inleten arkadaşlar. Ya hiç sağlık durumuyla ilgili belge falan istemiyor değil mi? Bu YSK'sı artık neresi görevliyse bu konuyla ilgili. Başbakanların, cumhurbaşkanlarının. Dün mesela Ahmet Nesin diyor ki sara nöbeti geçirenler cumhurbaşkanı olamaz, başbakan olamaz. Ama bu olmuş. Düne kadar diploması gerçek mi değil mi onu tartışıyorduk. Tamam mı? Hala diplomayı çıkarmadılar. Şimdi bir de sara nöbeti tarzı bu tarz nöbetler geçirenlerin başbakan, cumhurbaşkanı olamayacağına dair Ahmet Nesin böyle bir şey ortaya attı. Doğrudur illaki. Adam yılların tecrübeli gazetecisi. De kardeşim hem sara nöbeti var ki Ankara Güven Hastanesi'nin doktoru muydu? Bu teşhisi koyduktan 15 gün sonra öldü gripten. Şimdi hem de diploma problemi var. Baba biz nasıl bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz ya? <laughs> Yani gerçekten yarın öbürsü gün ola ki Erdoğan seçimi kaybetti. Bu zamana kadar yaptıklarının hepsinin üstünü tek kalemde çizebilirler o zaman yani. Bu adam Cumhurbaşkanı olamaz. 23 sene boyunca bu adamı birileri zorla Cumhurbaşkanı olarak tuttu mu olmuş oluyor ya. Bunu mu anlamamız lazım biz? Eğer Ahmet Nesin'in o dediği doğruysa. Efendim Putin gece yarısında aniden Kremlin'e çok hızlı bir şekilde dönmüş de acaba Erdoğan'a bir şey oldu da ondan dolayı. Ya ne alakası var lan? Allah Allah. Çok da talaşınaydı Erdoğan ya. Putin için Erdoğan gider, başka bir Erdoğan gelir. Putin böyle bilir de. Allah Allah. Ne yapacak Putin peki? Diyelim ki Allah göstermesin Erdoğan'a bir şey oldu. Gerçekten dedikleri doğru, kalp krizi. Kremlin'e niye gidiyor? Uçağa biner Ankara'ya gelir. <laughs> Allah Allah. Doktorlarını gönderir. Petersburg taraflarında havaalanına yakın bir yerde bir patlama olmuş arkadaşlar. Tamam mı? Bayağı bir yaralı varmış. Rus kaynaklarından almış olduğumuz bilgi. Putin de gece yarısı apar topar şeye gitmiş. Kremlin'e gitmiş. Tabii siz bu tarz şeylere alışık değilsiniz. Genelde 300 madencin ölüyor, çıt yok. Tabii Suriye'de askerlerin şehit ediliyor, çıt yok. Putin'den böyle hamleler gördüğünüz zaman şaşırıyorsunuz. Normal yani. Orası öyle bir ülke. Yaşadığınız Türkiye'de böyle bir ülke yani, kusura bakmayın arkadaşlar.
Efendim Ardahan'da bir cami imamı gençlerden para toplamış. Hoparlör mü alacağız, mikrofon mu alacağız, pencere mi yaptıracağız, kapı mı yaptıracağız? Artık ne niyetle topladıysa. Tabii bu mahalle sakinlerinden bir teyzemiz de imamı gençlerin yanında mı görmüş, nerede görmüş de sormuş ya bunlardan para topladın hocam hala mikrofon almadın, ne oldu bu para? He. İmam vermiş zopayı. Karıyı ele dövmüş, hılhıcır etmiş. He. Karının ağzını burnunu kırmış. Şimdi karı dedim diye tepki göstereceksiniz. Hani böyle şivemsi şeyden dolayı. Hanımefendi, bayan kadın. İşte. Şimdi kadın şikayetçi. Ya arkadaşlar. <laughs> Bir, imamlar mübarek insanlar. Cennetlik zatlar. Siz kalkıp da bir imama para nerede diye soramazsınız. Sorarsanız Allahü Teala tarafından cehennemde çıtır çıtır yanarsınız. Size bunu öğretmediler mi? İmamların kutsal varlıklar olduğunu, onlara bu tarz sorular soranların, halkın içerisinde onları aşağılamaya çalışanların sonunun cehennem azabı olduğunu. Neyse reklam bitsin. <laughs> Bu kadar yıkama yağlama yeter. Ya kardeş, sen onu bunu bırak da Ardahan'ın bir köyünde bir imam gençlerden para toplamış. Ve mahalle sakinleri demek ki bu imama güvenmiyor. Birisi de cesaretini toplayıp bir soru sormuş. Bir kadın. Erkek dahi soramamış. Durumun ne kadar kötü olduğunu görün. Kadını tekme tokat dövmüş imam. İddia bu yönde. Kadın şikayetçi. Bir de bunu büyük şehirlere, büyük şehirlerdeki camilere ve bu camilerin derneklerine yayın arkadaşlar. Bakın ben burada anlatmıştım başıma gelen bir olayı. Biz cami kültüründen gelen insanlarız. Camide müezzinlik yaptık, camide namaz kıldırdık. Yeri geldi işte teravihlerde işte bu Allahümme salli ala bu tarz şeyler falan, bunların hepsini biz yapıyorduk. Orada mesela cumalarda para toplanıyordu, teravihlerde para toplanıyordu. Bunların altına paraları sayıp imza atıyorduk, Diyanete gidiyordu. Bunların hepsini gördük, yaşadık. Hatta ben başımdan geçen olayı da anlattım burada. O zaman savaş var. Irak Savaşı mı, İran Savaşı mı? Bir savaş var. Diyanet demiş ki işte orada oraya destek amaçlı yardım toplayalım. Cami imamı sözleşmeli bir imam. Adını adını vermeye gerek yok. O zaman kadro gelmemiş daha. İmam diyor, efendim Diyanet'in emri böyle böyle para toplayacağız. Buradaki Müslüman kardeşlerimiz için. İşte normalde diyelim ki o zamana kadar 300 lira toplanıyorsa cumalarda orada savaş var diye millet bastırıyor. 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira.
Ondan sonra bir dernek var. Derneğin başındaki zat. Ne yapıyor abi? İmzaları atıyorlar diyelim ki 2000 lira toplandı ya, imza atacaksın. Oraya yazıyor işte 500 lira toplandı. Onu gönderiyor. Diğeri derneğe kalıyor. Böyle bir sürü olay var. Bu ne ki? Böyle bir sürü olay. Bir üzerine bir gidilse. Geçen imam arkadaş da anlattı ya. Adamı tefe koydular, çaldılar, çaldılar, dönderdiler. Daha neler neler var ya bunun gibi. İşte bunların hepsinin üzerine gidebilmek için, buralarda dönen tezgahların ortaya çıkması için bu iktidarın değişmesi lazım. Onun için bunlar kendilerini parçalıyorlar. Bunlar ortaya çıkmasın diye. Biz sadece olayın cami ayağından bahsediyoruz. Daha üstlerde neler vardır? Zaten bunların çoğuna da şahit oluyorsunuz. Efendim dün Erdoğan rahatsızlandı. Kalp krizi dediler, Sara dediler, kustu dediler. Herkes her şeyi söylüyor. Tekrardan dönüp astrolog Meral Güven'in 2 ay önce olması lazım ortaya atmış olduğu bir iddia. Seçime 5 gün kala bu adaylardan 4 adaydan birisi vefat edecek. Zehir mi yoksa suikast mi? Ha, öyle bir şey söylemiyor. 27'sinde de mi onun öleceğini mi söyleyeceğim, öyle bir şey. Ona benzer bir haber. Tabi bu sosyal medyada yayıldı yayıldı, bayağı bir aldı yürüdü. Aradan biraz zaman geçti. Şimdi Erdoğan rahatsızlandı. Sosyal medyada bir baktık, Instagram hesabından Meral Hanım bir canlı yayın açmış ve birisi benim adıma Twitter açıyor. Twitter'dan böyle şeyler yazıyor. Konunun benimle bir alakası yok. Bu gaybı bilmektir. Gaybı bilen Allah'tır. Böyle bir saçmalık olur mu diyor. Yani olay yalan arkadaşlar.
Soytarının biri ortaya çıkıyor. Benim adıma bir hesap açıyor. Sonrasında bunun üzerine içine siyaseti katıyor. İçine hümme haşa Allah'a şirki katıyor. Ve siz cahil insanlar buna inanıyorsunuz.
Meral Hanım'ın kendisi bunu yalanlıyor. Bir de zaten Meral Hanım da Erdoğan'ı desteklediğini 2 hafta önce mi bir video çekmiş, orada da söylemiş. Bizim için mücadele ediyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan. Şimdi bunu şöyle düşünmemiz lazım arkadaşlar. Malum rahatsızlandı. Peşinden kalp krizi diye bir haber yapıldı. Yarın biz bu videoyu paylaştığımızda halkın arasına katılmış açılışlara gidiyor olabilir. Veya ertesi gün. Şimdi halkta kalp krizi geçirdi, rahatsızlandığı durumu çok kötü algısı yaratıp belki de seçime giremez algısı yaratacaklar. Sonra tekrardan bir anda kalkıp halkın arasına katılacak. Hani o Erdoğan Allah gibi adam, Allah bir Tayyip iki muhabbeti var ya bunlar. O bir nevi gerçekleşmiş olacak. Halkın gözünde de ya abi adam ölümsüz algısı yaratma planı mı diye düşünmemize sebep oluyor. Yani Adam kalp krizi geçirdi lan, gene ölmedi. Baksanız abi adam ölümsüz yani. Halkın bunu demesine mi sebep oluyorlar acaba? Veya halk bunu desin diye mi? Ahmet Nesin açısından bakarsan da hastalığını bahane edecek. Ben aday olmayayım, evet, milletvekili olayım, orada kalayım, en azından dokunulmazlığım olsun, yerine başka birini koyacak. O da böyle diyor. Yani herkesin bir fikri, bir düşüncesi var. Diğer açıdan da mesela Muhammed Yakut'un ifşaları, mesela bu Muhammed Yakut'un ifşaları da büyük sıkıntı. Sürekli kanalları kapatıyor. Hani şöyle bir düşünüyoruz abi ya, Sedat Peker'e yapılmayan muamele Muhammed Yakut'a yapılıyor. Hangi kanalı açıp videoyu paylaşsa bir gün içerisinde, iki gün içerisinde, bilemedim bir saat içerisinde video kapanıyor. Yani anlattığın şeylerde de bir hani büyük bir problem yok. Bir konuşursam, bir şunu dersem, bir bunu dersem. Bir ikincisi de şimdi normalde siz Muhammed Yakut'un kanalını kapattığınızda, bu haberden habere atlamış gibi oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hazır aklımdayken söyleyeyim, bir daha bölmeyelim. Şimdi siz bir videoyu engellediğinizde o videoyu alıp paylaşanların da o videosunun silinmesi lazım. Veya engellenmesi lazım. Bir çalışma yaptığınızda böyle bir çalışma yaparsın ama yok. Muhammed Yakut'un sadece hangi kanaldan paylaştı diyelim. O kanaldan video siliniyor. Diğer kanallarda problem yok. Alıp paylaşanlarda problem yok. Bu da ister istemez şunun oluşmasına sebep oluyor. Acaba Muhammed Yakut bu videoları bilerek mi siliyor? Bilerek mi kanalını kapatıyor? Yeni yeni kanallar açıyor. Yani Ali Tarakçı mesela bunu söylemiş. Bu adam bilerek siliyor benim düşüncem diyor kanallarını. Acaba hani yeri belli olur diye korkusundan dolayı mı böyle bir tedirginliği vardı? Onunla da bir alakası yok yani sonuçta. Yeri belli olsa da olur, olmasa da ne olur? Ne olacak diyor. Adam meydan okuyor. Gel benim aracım zırhlı diyor. Gel burada 11.000 Diyarbakırlı diyor. Gel, gel gir de gör diyor. Yani. Ya kuru sıkı ta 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 <laughs> ya da gerçek. Lo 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 lo. Yani hangisi yani? <laughs> İkisinden biri. Ben gene diyorum arkadaşlar, Erdoğan'ın etrafında gezdikçe Erdoğan'a dokunmayıp, Erdoğan'la ilgili ifşalarda bulunmayıp, sadece etrafındakileri bunlar kötü, şunlar kötü ama Erdoğan suçsuz muhabbeti yaptıkça bu benim zannımca Erdoğan'a çalışan, seçime giderken de Erdoğan'ın elini güçlendirmeye çalışan Sedat Peker'in farklı bir versiyonu. Anlattıklarından bunu anlıyorum. Yani gerçekten ciddi ciddi konulara girer, dolu dolu videolar olursa eyvallah, o zaman başımızın gözümüzün üstünde, ne diyelim yani, adam anlatıyor. Ama ya bakıyorum şunu konuşursan, bunu anlatırsan, ben bir şunu söylersem var ya insan içine çıkamazsın ha.
Efendim Erdoğan mı önde, Kılıçdaroğlu mu önde? Son anketler ne diyor? Herkes bunu merak ediyor. Cüneyt Özdemir, Erdoğan istisnasız bütün araştırmalarda Kılıçdaroğlu'nun önünde çıkıyor demiş. Bunu derken ki yüz ifadesi moral bozuk bir hal, tavır içerisinde. Anlamadım yani, sen AKP'li de değilsin Cüneyt. Yani niye Erdoğan önde derken moralin bozuluyor? Ya da sen muhalif misin Erdoğan'a reise? Hiç öyle gözükmüyor yani. Bütün AKP'liler bir suç işledikten sonra aklanmak için sizin programa çıkıyor yani. Neyse. O sırada anketlerdeki durum neymiş diye bir incelemişler. Avrasya'da Kılıçdaroğlu %53.5, Erdoğan 39.7. MAK Kılıçdaroğlu 47.8, Erdoğan 43.7. ARG Kılıçdaroğlu 46.2, Erdoğan 43.1. Türkiye raporu Kılıçdaroğlu 54.5, Erdoğan 45.6. Aksoy Kılıçdaroğlu 55.6, Erdoğan 44.4. PR Kılıçdaroğlu 57.1, Erdoğan 42.9. ALF Kılıçdaroğlu 55.1, Erdoğan 44.9. Saros Kılıçdaroğlu 42.6, Erdoğan 41.1. Metropol Kılıçdaroğlu 42.6, Erdoğan 41.1. Yöneylem Kılıçdaroğlu 43.8, Erdoğan 39.2. Gezici Kılıçdaroğlu 53.4, Erdoğan 43.2. ORC Kılıçdaroğlu 49.3, Erdoğan 42.4. Bütün anket şirketlerinde Kılıçdaroğlu önde gözüküyor Cino. Cino! Acaba sen bunu nereden araştırdın Cino? Yani anlamak mümkün değil. <laughs> Gerçekten. Belki bunun kitlesi çok ya. Orada bir anket yapmıştır. Tabii her gün yapıyordur muhtemelen. O kitleye göre değerlendirdiği için orada da sürekli AKP önde çıkıyordur. Düşündürücü. Dün Memleket Partisi'nden 150 kişi istifa etmişti Zonguldak'ta. Bugün de Uşak'ta Zafer Partisi'nden, Ümit Özdağ'ın Partisi'nden 25 kişi istifa etmiş. MHP'ye geçmişler. <laughs> Lan oğlum zaten oradan gelmediniz mi? He? Au! <laughs> Ne oldu? <laughs> Burada şimdi o kurt havasını tabii göremeyince Bir garipsediler. Dediler ki ya bura tam bize göre değil yani. Bura bizim yuvamız değil. Biz gidelim. Tekrardan MHP'ye. MHP'de sizi kabul etti öyle mi? Yani. Tamam tekrardan gelin dedi. Ya şu seçim atmosferinde arkadaşlar özellikle bu parti geçişleri var ya, partilerden istifa edişler falan. Bu konularda bu arkadaşların banka hesaplarının bir kontrol edilmesi lazım. Gerçekten yani bir kontrol edilmesi lazım banka hesapları. Ya bana mantıklı gelmiyor. Ya birileri bile bile yarın öbürsü gün seçime doğru istifa edip bunların elini yavaşlatırız, güçsüzleştiririz diye aranıza bunları soktu. Tamam mı? Ya da bunlara para verdi. Gelin aramıza katılın dedi. Bunlar da tamam dedi. Mantıklı mı abi Allah aşkına? Ulan bir sene boyunca bunlarla beraber yürü yürü seçime var 2 hafta biz MHP'ye geçtik. <laughs> Yani gerçekten bir tuhaflık var yani. Mesela MHP'den AKP'ye geçeni görmedim. Ama Zafer Partisi'nden tekrardan Zafer Partisi'ne geç. Lan ikiniz de aynı partisiniz zaten. Değişen bir şey yok ki. Allah Allah. Bugün MHP AKP'nin yanında, yarın MHP'nin işi bittiği zaman AKP bir teklif yapar. Ümit'in hoşuna giderse Ümit Özdağ gelir AKP'nin yanına. Ne olur bütün ülkücüler ooo der gidersiniz Ümit'in peşine. Yani.